Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Hamo dayımızın ziyaretine geldik. Bize Adana kuşlarını uçuracak geçerli insan. Bir tane mavili attı. Dayı bu Ferih'in dede kuşu değil mi?
Bozulma abi. Aynen o zaten.
Bak su içecek ya, su yok.
Su yok içinde yok. Bu da cihattır.
Oruç, oruç mu tutturuyorsun kuşlara dayı sen oruçlusun diye.
Ha. E bir su yok ona da su.
Arkadaşlar e, tanıtım videosunu çekmiştik. Bu da uçum videosu olsun. Part iki diye geçer artık. Video izlerken beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Geçerlisiniz yani. Seviyorum sizleri. Hamo dayı sen kaç senedir kuş besliyorsun ya?
Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeydi.
Tahminen kaç sene olmuştur dayı?
Öbür tarafta amcam gül besliyordu. Çocukluğumdan beri onun yanında heves ediyordum. Burada beş yıl oldu. Burada beş beş buçuk yıldır buradayım.
beş yıl oldu. Maşallah maşallah.
Ha bak.
Bırakmayı düşünmüyor musun dayı?
İki sene önce bırakmayı düşündüm. O zaman da çok kaçırdım.
İki sene.
Artık böyle dolap boşalıyordu. Her hafta kuş getiriyordum. Sağ olsun arkadaşlar baktı bırakacağım. Hediye etmeye başladılar.
Değil mi?
O günde o günde bu taktiği kullanıyor. Kuşunu bırakacağım.
<laughs> Ya bırakma diye değil mi?
Hepsi de hediye ediyor. Hatta abi.
Mahallede sevilen insanlardan birisin ha dayı, namusuma.
Abi Allah kimse hakkında tutma.
Efendi takılıyorsun, şey yapıyorsun, kimseye zararın yok, ziyanın yok. Adana kuşu besliyorsun, çandır uçurmuyorsun.
Yok çadırla işim yok. Bak Erdem abinin kuşu da havada. Erdem abi.
Erdem abi seni çok uzaktasın gösteren biri.
Erdem abi. Sana çekeceğim ha.
Arkadaşlar bu şekilde. Her kısa çeksen daha iyi olur dayı. Videoda maksat gözüksün. Arkadaşlar bakalım nasıl. Erdem abinin kuşları da havada karışmasın diye bu şekilde yakınlaştırma yapayım, siz de görün.
Ne oğlum?
Bakalım iyiler mi değiller mi göreceğiz.
Su var. Bunu da bu oyunu sevmedim abi. Yıllarca orada uçmuşlar.
Değil mi?
Ee, o yüzden bu tarafı şey yapıyorum. Böyle bak.
Arkadaşlar ben bir de bir gözümle bakıyorum. Bir de kamerada gözüm. Kuşları kaybedersem <laughs> siz iyi izleyin arkadaşlar. Havada da sinek gibi gözüküyorlar valla.
Yok bir de hava daha dönmedi.
Ha, şu an iyi dayı.
İleride bir çarpı atması lazım.
Çekeceğin zaman söyle de çekim dayı. Millete gökyüzünü izletmeyelim.
Çekeyim.
<laughs> Değerli takipçilerimize.
Çekeyim.
Çek dayı.
Bir tane daha attı. Geç. Heh. Hadi. Hesabım var ya.
<laughs> Oruçlu ağzımı bozdurmayacağım. Öncülük pislik yapıyor.
Yok, önüne kuş attılar.
Arkadaşlar bir de kafa üstünden kuşlar yani.
Alsana.
Arkadaşlar videoda gözüktüm bilmiyorum ama ben kendi gözümle baktım. <laughs> İnşallah inşallah siz de izlemişsinizdir.
Cücükle beraber geliyor.
Maşallah maşallah.
Hiç.
Bir posta daha izleriz dayı.
Ha? Buradan sağlam bir şey at.
Kameramız da fazla kaliteli olmadığı için net çıkmıyor arkadaşlar. Bilginizi hakkınızı helal edin. Demeyin bize kuru video izletiyor. Bu şekilde üçlü posta atacak. Allah'ını severim. Arkadaşlar kuşlar yükseldi mi devam ederim videoya. Bu şekilde. Allah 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 Allah.
Ya gel. Sağlaya sağlaya.
Arkadaşlar kuşları bu sefer kısadan çekeceğim, siz de görün diye. Genelde kuşçular sevmez kısa çekmeyi ama mecbur yapacak bir şey yok. Bizi kırmıyorlar ricamızı. Bu şekilde kuşları yakınlaştıralım. Allah Allah. Kuşlar gözüküyor, net gözüküyor dayı.
İzle izle.
İzle seyirci salo.
Bir sol alsa sola. Sol lan. Oyuncunun alet mi ya? Mehmet abi gel.
Dayı çek, güzel yere gitti ha.
Tamam gel gel.
Delireceğim. Millete gökyüzünü izlettik dayı.
Zevk gelmedi. Ha çekeceğim. Senin gibi oyuncunun. Vay oyuncumuz gitti, koçluğumuz gitti.
Öncü şart ya dayı her zaman.
Demişim oyuncumu versin de bin lira ödül koymuşum yok. Hadi lan. Heh.
Çekeceğim dayı.
Ha şöyle.
Allah Allah maşallah maşallah maşallah.
Daha büyük başlara kaçıyor.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar mermiden hızlı gelen Adana kuşları. Maşallah baba. Elimden de korkmuyor ha. Vay şerefsiz.
Yok o evcil biraz.
Evcil mi dayı?
Yok biraz evcillik var
Çok ellenmiş o zaman. Şami sen kendini çok mu ellettin kızım? He? Arkadaşlar böyle bir de yerdeyiz görün. Adana kuşunun özelliği havada kaybolsunlar, tek parlağa gelirler. Ama öncü şart yani. Bu şekilde bir tane daha atalım arkadaşlar havaya. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Çünkü süremiz doldu. sekiz dakika tek çekebiliyoruz videoyu. Çektiğimiz zaman da bunu videoyu tekrar başlatırız.
Abi.
Arkadaşlar kuşları çekiyoruz. İzleyin arkadaşlar. Kısa mesafe gene. Bu şekilde. Kısa dediğim arkadaşlar bayağı yüksekteler. Kuşçulara göre kısa. Maşallah maşallah. Gene o şami atmış arkadaşlar. Bir de yanında bir. Bu safi mi olur dayı?
Mehmet abi bilir. Mehmet abi.
Video mu çekiyorsunuz?
Ee,
Ha dayı?
Ya ulan
Dayı sen de gösterelim bu şekilde.
Dayı ben yanlış
tamam tamam.
Namı değer kuşçu.
anlama, ben video video sevmiyorum valla.
Valla.
Ha valla.
Dayı biz seviyoruz.
Tamam kuşlar.
Bizim işimiz gereği mecbur çekmek zorundayız dayı.
Doğrudur kardeş, inanırım. İnan telefonumda kendi resmim yok.
Tamam mı canım?
Dayı bizim de yok. Ama video full. Çekiyorum, paylaşıyorum, ondan sonra siliyorum telefondan dayı.
Doğrudur.
Hemen kameradan kaçıyor. Bakın dayı. <laughs> Diyorum. Arkadaşlar bu şekilde kuşları da gösterelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Daha ki uçurduğumuz postada mı dayı bu? Maşallah maşallah. Boy post yerinde bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar geçerli kuşları görüyorsunuz. Gönül isterdi ki daha güzel çekim yapalım ama işte kamera sıkıntımızdan dolayı fazla kaliteli çekim yapamıyoruz. Bu videomuz da böyle olsun.
Sen bir kamera getir gel yerde çek ya.
Aha.
Hepimiz, hepinizi seviyorum.
Bak.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Duydun mu?
Geçerlisiniz.
Geçerli bir kamera.